Merhaba arkadaşlar, sizlere muhteşem kuş sunuyoruz. Çok vasıflı güzel bir kuş. Kuşun marka numarası T R yirmi beş altmış iki sıfır üç arkadaşlar. Kuş çok vasıflı, çok güzel, e, fizikli bir kuş. Elde oldukça vasfı güzel. Görüyorsunuz kanat yapısını. Harika bir kanat yapısı var. Beli kuyruğu güzel. Açıyor ama genç kuşlar dolu yavrularda maalesef. Kanat yapısı e, güzel. Elde oldukça vasıflı güzel bir kuş yani. E, kuşumuzun babası dünyanın e, en iyi kanlarından, e, yavru ve torunları yüz yirmi bin euro, yüz otuz yüz elli bin euroya kadar satılan efsane God Chris'in e, Pitbull ile kan çalışması arkadaşlar. Pitbull'da nedir? E, Pitbull yavru ve torunlarında yüz tane birincilik yapmış olan, e, şu an yüzde geçmiştir, üç dört sene önce yüzdü. E, efsane Pitbull'un God Chris'le kan çalışması babası arkadaşlar. Kuşumuzun annesi de gene Pitbull ile e, kendisi e, dünyanın en iyi yarışçılarından, en iyi damızlıklarından Jan Oymans Harry e, ve Pitbull kan çalışması. Alan arkadaş e, büyük, çok iyi büyük kanlı bir kuş almış olacak. Alırsın, hayırlı olur inşallah.